Her insan yaptığı işi beğenir. Yalnız etrafındaki şahıslar bu yaptığı işi beğenir beğenmez. Sıkıntı burada. Bir ikincisi, şu an benim yaptığım iş, semtte otururken o an o dakika canım sahile gelmek istedi. Sorgulayın bakalım, doğru mu yanlış mı?
Yaptığım işi beğenirim çünkü yaptığım işin bende çok büyük önemi var ve çok büyük riskler taşıyor. Biraz önce büyük bir ameliyattan çıktım. Şu anda da invajinasyon geliyormuş. Onun için hazırlık yapıyorum.
Kendi yaptığım işi tabii ki de beğeneceğim. Hani zaten yaptığım bir şeye özen göstermeden yapmam. Kendime güvenim tam. Bir işe başlarken kendimden emin bir şekilde başlıyorum, emin bir şekilde devam ediyorum ve emin şekilde yapıyorum. E bunlardan dolayı da beğenmek en büyük hakkım.
Bana yaptıran kişinin o dalla alakası yoksa tabii ki kendi gibi beğenirim. Adam bana diyor işte ben ne okudun güzel sandım benim bir resmimi çizsene ya. Adam o kadar söylüyor. Evrene artık mesaj bırakıyor, seni bilinçaltına yerleşiyor. Çiziyorsun. Ya keşke biraz daha yakışıklı çizseydin ya. Oğlum sen busun bu. Busun ama.
Ya tatlım ben öyle bir yaparım ki ya hiç kimse yapamaz başka, yapamaz başka. Çünkü onu yapan benim ya ben. Anlayabiliyor musun? Benim gibi kimse yapamaz, kimse yapamaz. Ya ben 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 yaptım ya ben. Kübra Kaşıkçı ayakkabı markası değil.
Ben bu kişi benim galiba. Tabii ki o iş hakkıyla yapıyorsam tabii ki beğeneceğim yani. Şımarmak benim de hakkım. Tipim sıfatım kaydı amına koyayım ya. Hastayım lan. Ondan biraz da nazara geldim.
Ya bunun abartısı olmadığı sürece gayet normal bir şey. Çünkü ben beğenmediğim bir şey insanların önüne sunulmasını istemem. Ne kadar da zevkler farklı olsa önce kendi zevkimi düşünürüm. Yeri geldiğinde aa bak ben bunu yapmışım demeyi de unutmam yani. Abartmadan başarıyla övünmek lazım.
Şuralara bak be, ne güzel temizlemişim.
Şş, bak bak ego tatmini. Oğlum yemek nasıl olmuş, güzel değil mi? İki saat uğraştım bak. Hani güzel demediğin an dünyası yıkılacak. O yemeğe güzel demen lazım. Kanka video çektim, nasıl olmuş ama? Güzel dedi, vicdanımı rahatlat. Vallahi emin olamadım zaten. Güzel de mi kanka?
Abi adam boşuna şarkı yapmamış zaten. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Aşk ile yaptığın, isteyerek yaptığın, severek yaptığın bütün işleri güzel yapacağından emin olabilirsin.
Her yaptığını şöyle bir yapacaksın ki elinden gelen en iyisini yapacaksın ki böyle düşünebilirsin. Ama şöyle de bir durum var. İnsanoğlu beşer şaşar. Her yaptığı iş mükemmel olacak diye bir şey yok. Sadece o yaptığın işi görenlerin elinden gelerek en iyisini yaptığını anlaması lazım.
Siz kendi yaptığınız işi beğenmiyor musunuz abi? Yani mesela atıyorum pasta börek yapıyorsun örnek. Ama çok kötü yaptım ya, iğrenç oldu bu mu diyorsun? Ya da böyle bir şey başardın, gururlanmıyor musun bundan yani? Hani bu psikolojik bir bozukluk, anladın mı? Yaptığın şeyi sev, kendini sev.
Oğlum zaten beğenmediğim işi niye yapayım lan?
E herhalde beğeneceğim. Ben beğenmeyeceğim de kim beğenecek? Hem insan kendi yaptığı işi beğenmez mi? <laughs>
Ben kendi yaptığım işi gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü yaptığım her işi ben severek yapıyorum. Sevmeden yapılan iş, iş olmamış olur. Güzel olmaz, hoş olmaz. Her şeyin başında sevgi şart.
Şimdi düşünelim. Beraber bir hayal dünyasına akalım falan diyormuşum. Kardeşim sen bir işi yaptığında beğeneceksin ki onu başkalarına sunmaya gönlün el verecek ki başkaları için hayırlı olabilsin. Yani sen gidip baştan sağma bir iş yaparsan arkandan da sorgularını çok çınlatırlar.
Tabii ki de kendi yaptığım işi beğeneceğim. Sonuçta ben yaptım. Çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Mükemmel ötesi. Kendi beğenmiş. Beğenirim yani tabii ki. Tabii ki beğeneceğim. Kendimi niye rezil edeyim? Kendimle gurur duyuyorum.
Burada ince bir çizgi var arkadaşlar, ben yaptım demenin. E, kalfalıktan ustalığa geçtiğin anda ensene tokatlı ustan sana der ki önce işini kendin beğeneceksin, sonra satışını yapacaksın derler. Ama ben yaptım ben yaptım o kadar dersen o çizgiyi geçip o oku baban gibi eşek olmadık bir virgülü ters yere koymuşsun demektir.
Ben öyle biri değilim ama bence öyle olması gerekir. Çünkü önce kendimiz beğenmeliyiz ki insanlar da memnun kalabilsin. Sonuçta emek.
Bundan daha doğal ne olabilir? Eğer bir işi yapıyorsam, güzel de yapıyorsam, beğeniliyorsa ben niye beğenmeyeyim abi yaptığım işi? Başlığı açan kişi sanırım yaptığı hiçbir işi beğenmiyor filan.
Yani bokunu çıkarıp egoistlik seviyesine çıkılmadığı sürece gayet normal bir durum olduğunu düşünüyorum. Mesela ben de yaptığım bütün işleri beğenirim çünkü bir emek sarf ediyorum, özenip özenip yapıyorum yani işi. Yaptığım işi kendim beğenmeyeceksem başkasının beğenmesini bekleyemem zaten. E beğenmediysem haliyle istemediğim veya kötü bir şey vardır orada.
Kendi yaptığım işi kendim beğenmiyorsam başkası niye beğensin ki? Bunun egoyla falan da alakası yok yani. Yaptığın işi her zaman beğeneceksin ki başkası da beğensin.
İş budur ya. Bak oturuyorum. Oturduğum yerden <laughs> para kazanıyorum. Kimsecikler yok zaten. Bir de şu işi yapıyorum işte. Dinlendiriyor hiç yoksa. Aynı zamanda öğretmenim.
Kendini beğenmiş bir insan değilim ama, değilim ama genellikle güzel makyaj yaptığımda falan, yaptığımda falan böyle bütün dünyayı duyurasım geliyor. <laughs> Geliyor. Ne yani, hakkını vermişim ben onun. Tabii ki de söyleneceğim.
Yemek nasıl olmuş? Kötü mü? Gayet güzel yani. Mükemmel yapmışım. Bu yemeğin neresi kötü ya? Mükemmel yani. Neyini beğenmedin ya? Her şeyini koydum, tuzunu, biberi, her şeyi. Sen ağzının tadı bozulmuştur. Zıkkım ye.
Ben ne kadar da güzel yaptım lan bu işi. Oo, çok akıllı adamım ulan. Tabii canım. Herkes benim gibi bu işi becerebilir mi sanıyorsun? Hey yavrum hey.
Yaptığım işi kendime yapıyorsam tabii ki beğenmek zorunda kalırım. Başkasına yapıyorsam başkasının görüşüne saygı duymak gerekir. Ama yine de işimi özenle özenle yapmaya çalışıyorum.
Oha kanka, çok güzel çıkmışsın. Kim çekti fotoğrafı?
Şuraya bir resim çizelim. Hı hı. Kollar, bacaklar, gözler. Ulan efsane oldu be. En iyi ressamı getirsem bunu yapamaz. Şaka bir yana aslında resmim iyidir. Yaptığımda beğenirim yani.
Kendi yaptığı işi beğenmeyen insan yoktur. Varsa da psikolojik sorunları vardır ki kolay kolay bir insan kendi yaptığı işi beğenmemezlik yapmaz. Ki bir insan kendini bir işte iyi olduğuna inandırırsa onunla da övünür.
İnsan kendi yaptığı işi beğenmez mi ya? En basitinden çocuğunuzun olduğunuzu, yani çocuk yaptığını düşün. Aga sen yapıyorsun çocuğu ya, beğenmez misin? Çirkin olsa bile beğenmek zorundasın.
Buna kesinlikle verilebilecek en iyi örnek annem. Yani yaptığı işten o kadar memnun ve yaptığı işi o kadar beğeniyor ki yani en büyük hayranım annem diye düşünüyorum.
Kendim yaptım diye söylemiyorum ama gerçekten kendi yaptığım işlere bayılıyorum ya. Hani bir iş en fazla bu kadar güzel yapılabilir. Bence çok efsane. Ben daha iyisini yapana kadar en iyisi bu. Das Auto.
Yani öyle olmalı bence. İnsan yaptığın işi beğenmeli, zevk almalı, tadını çıkarmalı. Onunla övünmeli. O zaman zevk alıyor zaten. O zaman insan sevdiği işte çalışıyor. İyi bir şey bence.
İnanır mısın? Ayten'in sildiği camlara bakıyorum. Bir kendi camlarıma bakıyorum. Ay, bayılıyorum ya resmen. on metre öteden kendi yansımanı görebilirsin camımda o derece. Ay, abartmıyorum ya. Ne abartması. Bence beni kıskanıyorsun.
Be- Beğenmesi insanın gayet normal. Hani içine de sinmesi lazım. Ama şöyle de bir şey var. Hani böyle <laughs> tabii ki canım ben yaptım. <laughs> Tabii ki falan olduğunu şöyle kürekle vurasım geliyor öyle insanlar. Egoist olmayın.
Oğlum şu yaptığın işe bak lan, böyle domates mi alınır? Ne var oğlum, baksana domatesi mis gibi. Oğlum bir de sen benim domatese bak lan. Mis gibi domates aldım oğlum. Ne biçim iş yapıyorsun lan? Lan oğlum ikisi de aynı sergiden zaten, ne fark eder? Yok aga çok fark eder. Ben mis gibi domates almışım. Senin aldığın.
iki artı iki eşittir beş. Bence doğru. Güzel yaptım. Yani fevkalade yazdım. O kadar güzel yazdım ki daha önce veya bundan sonra benden güzel yazan olmayacak.
Şey vardır mesela. Ben beğendim, beğenmeyenin ta amına koyayım. Ve dönüp sorar. Nasıl olmuş?